Video başlamış mı? Video başlamış.
Açtım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Yavuz Selim var. Yavuz Selim.
Merhaba arkadaşlar.
Alparslan var.
Merhaba arkadaşlar.
Göktuğ var.
Selam arkadaşlar.
Göktuğ da var. Kuzenim Yavuz Selim var. Kuzenim Alparslan var. Kardeşim. Bir de ben varım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Mete.
Evet, bugün cezalı kutudan, evet kutu açılımından bir şey çıkmazsa Mete'ye ceza veriyoruz.
Kutu açılımı. Evet. Şimdi ben bir gireyim.
Bu kanki ben sana istek atıyorum.
Bekle oğlum, bana istek atma.
Oğlum beraber durar.
Bekle. Şimdi arkadaşlar.
Atacağım ben, atacağım. Lütfen kabul et. Lütfen kabul et.
Oğlum bekleyin, ben size attım.
Tamam at. At.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şuradan bakıyorsunuzdur. 227 elmas. 6000 ben Brawl Pass aldım. Ya arkadaşlar Brawl Pass alırken çekmeyi unuttum da. Hepsini açtım. Şöyle 63 karakterim var.
Evet.
Şöyle Amber aldım. Bonnie falan Tara. Şu anda Tara ile oynuyorum.
Evet.
Evet hadi.
Karakterlerimi göster. Benim karakterlerim.
Niye? Evet, bunlar Alparslan'ın karakterleri.
Arkadaşlar kendimizi öldürüyoruz.
Bunlar Yavuz Selim'in karakterleri. Gördüğünüz üzere.
Kendimizi, paramızı boşa
Hadi oğlum başla.
Bir
Artık aç
harcıyoruz.
dakika.
kafayı yiyeceğim.
Paramızı video çekmek için harcıyoruz bugün.
5'e 5 knockout mı?
Paramızı video çekmek için harcıyoruz değil mi Mete?
Dur oğlum açamadım. Evet.
Paramızı video
Açtım ben kanki.
Evet arkadaşlar, Göktuğ'un da bir ara bir elmas yağmuru yağdı.
çekmek için.
Evet. 2000 liraya yakın para harcadı.
Kabul ettim mi?
Kabul etmemişsin. Gel. Dur yoktu. Dur. Dur onu olmadı ha. Evet Mete hadi aç.
Arkadaşlar bir yorumlara yazın. Bundan sonra şeker mi açalım şaka mı?
Şeker mi?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 tane kostüm aldım. Bir tane Veba Doktor Crow, Çörten Arte, Hayalet Rico. 3 tane Crow.
Kapat lütfen.
3 tane. Crow'a gördüğünüz gibi. Şöyle bir sürü kostümüm var.
Evet bugün cezalı kutu açma oyunu oynuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, eğer ben kutu açacağım şimdi. Kutudan karakter çıkmazsa bana ceza verecekler. Üçü beraber. Şimdi hemen lan kutu gitti.
Ne?
Hemen bir oyun bug'a girdi.
Kanki seni atıyorum ben yeniden. Attım ben seni. Oyuna gir çık. Arkadaşlar Mete oyun buglandı şu an.
Arkadaşlar özür dileriz.
Çok özür dileriz bundan dolayı sizden.
Evet, ben de karakter deniyorum. Arkadaşlar ben de bir gün karakter deniyorum.
Dur ben size atıyorum kanki.
Gelmedi, bekle daha atma.
Karakter
Evet.
Kabul et.
deniyorum ben de.
Gel. Arkadaşlar kafayı yiyeceğiz. Kafayı yiyeceğiz.
Lan oğlum gelmiyor.
Göktuğ senin Brawl Pass'ın var yani.
Ben Edgar'ı aldım ya.
Göktuğ senin Brawl Pass'ın var mı?
Can't believe I have to do this.
Var değil mi?
Var.
Evet. Ama daha bekle, daha gidiyor Göktuğ. En sonunda efsanevi veriyor.
Arkadaşlar niye yok? Kanki yeniden gir.
Bir de bu kostüm veriyor.
Kanki.
Herkes bir takımlardan ayrılsın.
Ama bende de var. Değil mi? Bende de var biliyorsan.
Takımdan ayrılın. Alparslan takımdan ayrıl be.
Bende de var biliyorsan o kostümden.
Alparslan bir takımdan ayrıl.
Bir dakika, herkes bir çıksın. Hiç kimse birbirine istek atmasın bir.
Lan maça girdim, hayır. Edgar'la girdim. Ha, çıktım çıktım. Kit olsun.
Hemen girelim.
Edgar büyük olduğu için korkuyorum ondan maç girmeye.
Sen bunu öldürmene Lan oğlum niye gelmiyor?
Arkadaşlar.
Heh.
Ya arkadaşlar onu davet et Mete.
Bekle bekle. Ben davet edeceğim.
Tamam.
Ha, bekleyin, kabul etmeyin. Ben davet edeceğim herkese.
Don't start believing.
Yap.
I could do this if I wanted to.
Tamam.
Doğru.
Hadi.
Lan gitti yine.
Arkadaşlar kafayı yiyeceğiz.
Tarayı alınca gidiyor.
Yeah, this is just a side gig.
Lan bir dakika.
This is so lame.
Nico'yu alayım. Arkadaşlar kafayı yiyeceğiz şu an.
Evet arkadaşlar kafayı yiyeceğiz.
The box goes to the boombox crew.
Oğlum Mete ne oluyor abi, bir açı ver şu.
Yeah, this is just a side gig.
Lan oğlum gelmedi ki.
Geldiğinde bir açı ver hemen. Yoksa kafayı yiyeceğim. Abi ben biraz ciddi oynayacağım.
Siz oynayın. Hı.
Ben biraz karakter deneyeceğim.
Arkadaşlar bundan dolayı sizden çok özür dileriz.
Evet arkadaşlar, oyun bug'a girdi, geri zekalı.
Şu an deliriyoruz.
Evet, biliyoruz arkadaşlar.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Yeah, this is just a side gig.
Ay, yemin ediyorum yani.
Aç aç abi aç.
Arkadaşlar bu yorumlara yazın, şaka mı şeker mi? Bundan sonra lan.
<laughs> Oğlum ben sana açı verdim.
My drop moment.
Arkadaşlar bundan dolayı çok özür dileriz, kafayı yiyeceğiz. <laughs>
Kafayı yiyeceğiz arkadaşlar.
Abi.
Arkadaşlar bakın. Squad Buster, Brawl Stars, BSB, Box Simulator, Nulls Brawl ve Çinçanço oyunu. Çinçanço Brawl Stars'ı. Çince. Mükemmel, mükemmel. Arkadaşlar bundan sonra bekletmeyeceğim, hemen açacağım. Size söz veriyorum.
Time for some whack-a-mole. Can't believe I have to do this.
Kafayı yiyeceğiz arkadaşlar.
Oh, my good fellas.
Evet arkadaşlar ya. Ne biçim bu Brawl.
Arkadaşlar burada ben de kafayı yiyeceğim.
Aa!
Aç abi.
Açtım arkadaşlar.
Hele de şükür.
İyi karakter çıkarsa, karakter çıkmazsa buradan veya kostüm çıkmazsa bana ceza veriyorlar. Açtım. 9 yazdı.
Çıkmayacak. Çıkmasın.
Arkadaşlar aksesuar çıktı.
Çıkma.
Bu arada sayılmaz. Ve cezamızı veriyoruz.
Ceza verelim.
Cezamız. Dur bir dakika.
Cezamız Brawl Stars oynamamak.
Dur. Dur.
Hayır bekle. Öyle bir ceza yok.
Cezamız Edgar'la 3 kilo.
Oo, tamam.
Whatever. Can't believe I have to do this.
Tek hesaplaşmada ona göre.
Hemen. Oo, tek hesaplaşmada. Deneyelim.
Arkadaşlar biz de hemen izliyoruz.
Kaç kildi?
3.
3 kill. Zor ama.
Sende o karakter mi var?
Evet.
Ben o karakteri denemek istiyorum ya.
Dene.
Nasıl deneyeceğim?
I could do this if I wanted to.
Nerede o? Nereye gireceğim? Gireceksin işte bir yerlere.
Kanki sen bu arada benden şey gözükebiliyor.
Bak benim karakterim.
Nereden adam geliyor? Mesela Moe geldi kanki.
Every day I'm shopping.
En yakında Moe var. Şurada Search, ortaya gitme. Orta çok dolu. Trank geliyor.
Benim karakterim.
Moe'yi alman biraz. Ondan sonra dedim ya Moe diye.
Trunk var bir de. 3 kill çokmuş ya.
O senin karakterin mi?
Allah!
Ay.
Yapamadım ya oğlum, Edgar verme. Edgar'dan
Tamam yeni tamam Edgar vermeyeceğim bu sefer.
I could do this if I wanted to.
Bakıyorum.
Spike falan ver, Buzz ver.
Dur.
El Primo falan ver.
Spike sende yok mu?
Bonnie ile 8 tane enerji toplaması.
Oha. Enerjiyi toplayacağız 8 tane. Hadi bakalım.
Evet. Ya da 11.
Oha 11 abartma.
11.
Oğlum 11 abartma.
Tamam şaka şaka 7 7 7.
Tamam 7 hemen alalım.
Seni izliyoruz biz.
Bibi'yi alır mıyım arkadaşlar?
Alırsın bence. Alamazsam vurursun. 16 dedim. At abi. Çok iyisin.
1 oldu. 2 oldu.
Çok iyisin. Bu arada şurada El Primo var. Yakında başka karakter gözükmüyor. Şurada Poco var.
Oğlum.
Şurada El Primo.
Benim şeylerimi almaya gelen yoktur.
Ay şu an yok gözüküyor. Şurada bir tane kill var. Poco ve sen var yanında.
Arkadaşlar birbirlerinizi öldürmeyin. Benim birazcık yük toplamam gerek. 5 oldu. Son 2. Şu ortadakileri alırsam.
Arkadaşlar evet ben biraz kendimi kaptırmışım Brawl Stars arkadaşlar.
İnşallah alamaz.
Brawl Stars oynuyorum. Biraz Brawl Stars'ta kendimi kaptırmışım arkadaşlar.
Aldı abi, hayır.
Haydi.
Hayır. O 11'e çeviriyorum.
Biraz Brawl Stars'ta kendimi
11.
Oğlum 11 abartma.
kaptırmışım arkadaşlar.
11. 11 yaparsın lan şunu.
Ben de biliyorsanız Labubu'm var.
Ama yaparsın yaparsın.
Arkadaşlar biliyorsunuz benim de Labubu'm var.
3 ay elmas.
Mete'nin Labubu biliyor musunuz?
<laughs>
Arkadaşlarımızı alamazsın.
10 kilo aldım.
Hayır, 11 yük.
Bu arada videoyu beğenen arkadaşlarımıza
Niye 11?
11 11.
labubu vereceğim. Hem de pembe labubu.
Aynen Göktuğ verirsin, aynen aynen.
11 de abi, bir yük daha.
10 milyon abone
Bulamazsın bir yük daha.
Oğlum 11 imkansız.
ulaşırsak labubu
10 olsun. 7 idi abi.
Hayır hayır.
vereceğim.
Hayır abi, 11. 11 çok iyi.
Tamam 10 oldu zaten bak 10 oldu.
Labubu vereceğim size
11 kanki, 11.
Yapmıyorum.
arkadaşlar.
Yapamam da zaten.
Arkadaşlar.
Tamam hadi 7'de ve Mete görevimizi kazandı.
Arkadaşlar duyuyorum.
Ve Mete görevimizi kazandı.
Bir dakika ultiyi basayım hemen.
Mete ultimizim kazanmadı.
Hadi abi ya, bu adam için özel kendimi öldüreceğim dermişim.
Dermemişim.
Bekle ultim de olsun, canın da olsun.
Oğlum niye canlı dolmasın bekliyorum? Salak mısın?
He, ultim de olsun.
Salak, öleceksin şimdi.
Espri
Oğlum çok küçüksün
Bekle birazcık.
değil.
oğlum alan, hadi lan. Çok küçüksün alan.
Loça karga karga karga
O yüzden uğraşıyorum zaten. Ya. <laughs>
Arkadaşlar görevimizi başarıyla tamamladık.
Eller çıktı.
Denize çek gönder.
Ve videomuz bu arada, video çekeceğiz mi biraz da?
Denize çek gönder. Tabii oğlum.
Maç şey. Kanki beni çağırmasana, beraber oynayalım.
Bekleyin, knockout oynayalım 5'e 5.
Arkadaşlar bugün
Tamam lakap 5'e 5 aç. 5'e 5 oldu.
Ya çift oğlum, başka hiçbir şey yok.
götürüyor. Arkadaşlar bugün şey yapıyoruz.
Niye bağırıyorsun?
Sana ne istediğim gibi bu arada.
Hayır hayır. Ben karakter değiştireceğim.
Arkadaşlar bir gün dövüşüyoruz. Alparslan'la bugün dövüşüyoruz.
Arkadaşlar bu arada biz 20 bin kupa almak istiyoruz arkadaşlar.
Hayır.
20 bin kupa.
Allah'ım bir gün dövüştüğünde arkadaşlar bir gün göte dövüyoruz.
20 bin kupa için tam 3000 tane like istiyoruz. Mete başla.
Arkadaşlar
Oğlum sen hazırla.
<laughs>
Mete bugün öldü.
Ah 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 ah.
Arkadaşlar Mete sakatlanır.
Mete oğlum başladık. Mete.
Zaten parmağımı kırdı.
Lan oğlum sakin ol. Lan oğlum.
Mete zaten parmağımı kırdın.
Hani?
Baksana.
Wow, Morty.
Ne?
Hoppa. Morty steak.
Allah senin belanı.
Frank'i alamazsın, kaç.
Hop.
Senin belanı.
Alamazsın, 2 1. 1 saniyeydi.
Abi. Abi üstüne atlamayacaktım ben neyse.
Oğlum dedim işte ya.
Allah senin belanı.
Abi üstüne atlamayacaktım, kaçacaktım yeniden bas. Bas hazırı.
Oğlum ben...
Bas al bas bas. Barley falan.
Bu karakter bende vardı biliyor.
Barley al bari.
Oğlum mal mısın diyor var ya.
Saldırın!
Barley iyi oynuyorsun.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Çok kolay geldi.
Yok da yapma.
Mete oynasana kafamı yiyeceğim.
Hadi bir daha.
Mete ben değil de bro var, gel gel gel. Ben halledeceğim. Ben sana yükleri alıyorum.
Bak ya araba sürüyor ya.
Tamamdır.
Öl lan öl.
Ölüyordum ben. Adam vardı bir yerde. Süper. Bana bırak bana. Kanka gel. Ben Sprout'u atlıyorum.
Öldüreyim seni.
Oğlum ne ara hesaplaşmaya kaldı?
Oğlum biz çok iyiymişiz bu ikililer. Lan lan. Yes ben öldüm. Oha kaç tane yük düştü. Yes be ben öldürdüm. Oha artı kazanma serisi 4. Bir daha bekle birazcık daha.
Abi ben hiç kazanma serisi bende kitle yok. Leon da var bir 22.
Abi.
Of.
Abi uçtum.
Ben aşamalı kasacağım.
Beraber kasalım lütfen.
Annem.
Acaba şimdi kaç elmasa veriyor topu? 109. 209 pardon.
Verir misin Doga? Kaç elmasım var bu arada? Lütfen ayrılma.
Aynen.
Beraber oynayalım.
Tamam hadi ayrılalım.
Lan ayrıldın lan. Oğlum ben girdim ya. Sen de bir tane gir o zaman. Ben girdim.
Hadi.
Elmas kapmaca ben şansım abi. Ne seçeyim?
Güçleri aşkına.
Edgar olsun. Birazcık sessiz olalım.
Oğlum sıcak bölge çıktı ya.
Ay ben sıcak bölgede var ya.
Ulan Draco var.
Çıkartmasın lütfen.
Sakın seçme, çok kötü Draco.
Draco ya.
Çıkartmasın yumruğu.
Dur kanki biz başka odaya gidelim.
Git ya.
Git.
Başka odaya gidelim.
Sen git.
Oğlum. Git Göktuğ.
Time to shred some foes!
Canım bir.
Ne de olsun. Arkadaşlar her beğeni bir tokat Mete'ye.
Ha bu arada video devam ediyor Yavuz Selim.
Lan gerçekten mi?
Her beğeni bir
Evet.
Lan ben gerçekten.
Mete'ye tokat.
Power chord!
Her beğeni bir Mete'ye tokat.
Hep Edgar geliyor ya, kafayı yiyeceğim.
Her beğeni bir Mete'ye tokat.
Short fuse!
Her beğeni bir Mete'ye osuruk. Zor, zor, zor. Zor, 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 zor.
Epic quest
Zor, zor, zor.
Göktuğ git.
fail.
Kaç kaç.
Arkadaşlar Göktuğ çok kötü.
Enter the Dragon Man!
Arkadaşlar.
Brawl Stars'ta hiç oynayamıyor, bok gibi.
Ya.
Velet.
Mete de salak, kafası kopulu, GZK'lı, mal, belet.
Dragon style!
Göktuğ yapma velet.
Yapamadım.
Mayhem.
Hiçbir şey yapamaz.
My dice, my dragons.
Gece kazanan kaybetmiyorsunuz. Ben seni davet ettim kanki.
Ben aşamalı kasmayacağım. Tek oynayacağım. Kupa kasacağım.
Ben de. Evet, şimdi davet kas. Klan söyle abi. Kanki ben kendi almaya gidiyorum. Bye.
That's
Blow my own whistle, but I'm awesome.
Hı.
Supercell Store'dan elmas alırsan bak 36 artı elmas. 3 elmas, 8 elmas, 17.
İşte oradan daha mantıklı.
Aynen bak oradan alacağım elmas. Alırsan burası.
Lan oğlum canı yapmış. Aha.
Aşamalı mı oynuyor?
Evet.
Hani oyunumuz almamıştı.
Bilmiyorum, yanlışlıkla girdim şimdi. Lan oğlum.
Alamazsınız %100. Siz de alın kanki, benim adım Yavuz Selim değil.
Neyse gidelim. Oğlum öndeydik ya. Ne oldu ama yani? Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Hepinize
Şürüz.
hepinize görü, hepinize görü, hepinize görü, hepinize görü, hepinize görüşürüz.
Mete valla uçacağım şimdi. Oğlum bir.